Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Arkadaşlar bugün sizlere PES 2013'te frikik taktiğini göstereceğim. Serbest antrenman kısmından öncelikle frikik'i seçelim. Serbest vuruş. Mesela şurada. Arkadaşlar R2 ile L2'ye aynı anda basıyoruz. Yanımıza bir tane adam geliyor. Mesela kare, yani şut çekme tuşuna yavaşça basıyoruz. Ama yanlış oldu kardeş. Neyse, bir deneme daha yapalım. Biraz yanlış oldu kardeş. Mesela başka adam seçelim. Mesela Gareth Bale. Bale yine. Şöyle yanımıza bir adam geliyor. R2 ile L2 aynı anda basıyoruz. Sonra tabi azıcık vuruyoruz. Yanımızdaki adam topa vuruyor, gördüğünüz gibi böyle. Böyle oluyor. Taktik böyle arkadaşlar. Siz anlamışsınız diye umuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.